Murat?
Benim.
Maydanoz buldun mu?
Bulamadım maalesef.
Elinde ne var?
Elim boş gelmeyeyim dedim.
Çok güzeller.
Burnuma güzel kokular geliyor. Ne bu?
Fırında makarna yaptım. Birazdan hazır olur. Bakalım beğenecek misin?
Beğenmemek gibi bir şansım var mı?
Tabii ki yok.
Gülnaz'ım buldum. Para işini hallettim. Bekle bizi Fransa.
Fransa mı?
Ben Fransa mı dedim?
Fransa mı? Pırasa dedi. Pransa, pırasa.
Ha.
Ha ha. Pırasa dedim. Olsa da yesek keşke, limonu böyle sıkacaksın.
Mevsimi geçti artık pırasanın, üzgünüm.
Hay Allah.
Ben taze fasulye yaptım. Koyayım tabaklara.
Tamam.
Sağ olasın.
Tamam sağ ol.
Ne bağırıyorsun, yakalanacaktık neredeyse.
Çiçeğim, çılgın bir fikir geldi aklıma. Para sorununa kesin çözüm.
Hı. Söyleyeceksin inşallah.
Hı. Tıknettin'e sünnet düğünü yapıyoruz.
Sünnet mi?
Hmm. Çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Fransızcası neydi?
Bon appetit.
Bon appétit. Artık Fransızca öğrenmem lazım.
Kursta öğrendiklerini unuttun mu?
Unuttum tabii. Hem biliyorsun çok fazla devam edemedim. Neden gülüyorsun?
Hiç, öyle aklıma bir şey geldi de.
Ne geldi?
Senin Ceren'i takip edip Fransızca kursuna gidişin. Sonra Ceren'in orada öğrenci değil de öğretmen olduğunu öğrenmen. Ve...
Bak eski defterleri açma, sen zararlı çıkarsın.
Tamam, peki. Unuttum her şeyi.
Ne zaman gidiyoruz Fransa'ya?
Bir iki gün içinde gideriz. Okulda işlerim bitsin.
O kadar çabuk mu?
E Sorbon'la görüşmem için beni bekliyorlar. En yakın zamanda gelin dediler.
O zaman ben yarın ablamlara gidiyorum. Gitmeden bir göreyim hepsini.
Ama unutma bak, bir şey söylemiyoruz daha, tamam mı?
Tamam Murat, söylemeyeceğim.
Yemek nasıl olmuş?
Harika.
Bon appetit.
Evde otur otur sıkıldık. Arkadaşlarımızı ziyaret edelim dedik.
Hı hı.
İyi ettiniz.
Kız bugün bağırıp duruyordun. Şimdi yüzünde güller açıyor. Ne ayak?
Ay olur mu Kobra? Bizim aramızda dargınlık mı olur? Arkadaşız biz, değil mi Cafer?
E tabii ya. Yani yüz yüze bakıyoruz şunun şurasında. Konuşuyoruz, telefonla konuşuyoruz.
Evet.
Ha, telefon dedim de. Senin bu telefon güzelmiş be Kobra.
Bırak şimdi telefonu birader. Size bomba gibi bir haberim var. Yarın Tıknettin'i sünnet ettiriyoruz.
Aa.
Nereden çıktı şimdi bu Gülnaz?
Vallahi doğru Saime Hanım, yapalım aradan çıksın dedik.
Ay çok sevindim. O zaman biz bu güzel anın fotoğrafını çekip ölümsüzleştirelim, olur mu?
Deli manyak.
Ne fotoğrafı?
Diyorum ki Kobra'nın telefonunu al, bir fotoğrafımızı çek.
Ha doğru ya. Fotoğraf çok önemli tabii.
Hmm.
Versene telefonunu bir Kobra.
Yok oğlum. Benim telefon güzel çekmiyor. Saime Hanım'ınki daha iyi çekiyor.
Olur tabii.
Allah cezanı vermesin.
Buyurun.
E, iyi madem. Hadi geçin de çekeyim. Geç.
Ne gerek vardı anlamadım ki.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Çekiyorum. Çektim.
Çok yedik sanırım. Yürüyüş mü yapsak?
Dur şimdi fotoğraflara bakıyorum.
Hah, burası harika bir yer.
Beraber gideriz değil mi?
Tabii ki Hasret. Okul dışındaki bütün zamanımı seninle geçireceğim. İstediğin yere gidebiliriz.
Diyelim ki siz anlaştınız ve biz Paris'e yerleşmeye karar verdik. Ben ne yapacağım orada?
Fırında makarna.
Murat, ciddi bir soru soruyorum.
Ne istiyorsan onu yapacaksın hayatım. Müzik eğitimine devam edebilirsin mesela. Ama buradaki kariyerini aksatmaman lazım. Konser oldu mu atlayıp geliriz. Sonra orada da boş durmayacağız tabii. Bence gider gitmez yeni albümün çalışmalarına başlamamız lazım.
Hmm. Paris ve müzik.
Ve sen. Hmm.